Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Numacher'in troll parkuru Troll Obby oynayacağız hep beraber. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. En son bölümde sizlerle beraber oyundaki bütün başarımların hepsine sahip olmuştum. Şimdi bu yeni gelen güncellemeyle beraber oyunda farklı sekiz tane daha yeni başarım bulunuyor. Yalnız bu arada buranın lobisi bayağı bir değişmiş. Numacher'in heykeli falan bulunuyordu burada. Easy, Medium, New diye üç tane farklı portal var önümde. Medium dediği herhalde o zaman oyunun ilk çıktığı parkur. Aynen ve evet, Numacher'in heykeliyle arkada duruyor zaten. Bu arada oyuna speedrun eklenmiş. Demin o çıktı yukarıda. Neyse şöyle o zaman yeni parkura bir geçelim. Evet, şimdi burayı ilk defa oynayacağım ben de. Ama daha şu çizgiye basar basmaz zaman akmaya başladı bile. Neyse zaten bir rekor denemesi yapmayacağız bugün. Zaten hiçbir etabı bilmiyorum. Hani nasıl geçeceğim, nasıl edeceğim. Bunları çözmeye çalışacağım. Abi bir dakika, böyle olunca resetleniyor mu? Aynen resetleniyormuş bu arada süre ya. <laughs> Oyunu bug'a soktum şu an. Bu arada burada sanki dokuz tane farklı obje varmış gibi gözüküyor da neyse artık başlayalım parkura. O zaman şöyle bir geçiş yapalım. Bakalım burada nasıl troller bizi bekliyor. Aa, e iyi de orada takıldım ya. Bu ikinci deneme olacak. O zaman şöyle sağa doğru falan atlamaya çalışayım. Bu da olmadı. Şöyle soldan gitmeye çalışanlar da var bu arada ama aa, burayı tutunabiliyormuşuz ya. Yalnız bu birazcık zor olacak bayağı çünkü <laughs> harbiden çok zor ya. Bu miniklerin üstünde nasıl duracağız ki? Sunucuya diğer arkadaşlar katıldı, umarım göstermezler. Çünkü tek başıma birazcık çözmek istiyorum. Şöyle ilerlemek istiyorum. Ay, alttan üstten bir şey kalasak sağdan geçtiğimde burada takılıyordum. Ama bu kadar zor olmaması lazım derken zaten buradan birisi geçti ya. Şöyle bir ilerleyelim. Şimdi sol doğru atlıyorlar. Aslında göstermezseniz sevinirim diye birkaç kere yazdım ama sanırım pek takmadılar beni. Olmazsa sunucu değiştireceğim zaten. Abi bir dakika, rozet geldi. Çok güzel bir tane blok bulduk o zaman. İlk bölgeye rahat bir şekilde geçtim. Bakalım şimdi burada neler bekliyor bize. E şunların üstüne atlayacağız herhalde. Farklı sunucuya bağlandım çünkü evet göstermelerini istemiyorum ya. E geçtim burayı. Geçiliyormuş ya ortadan. Burası baya basitmiş abi. İkinci checkpoint aldım şimdi. Önceki sunucudan istemeden de olsa ipucu almış oldum. Sanırım burada gizli bir geçit var bu arada. Ya da burada. İkisinden biri olması lazım ya. Evet. Sağ tarafa zıplayınca böyle burada gizlenmiş olan bir blok görebiliyoruz. Şöyle sarıyı o zaman alıyorum. Tamam, rozet geldiğine göre neyse şuradan geri dönelim. Yanmaya gerek yok. Şimdi önümüzde bir tırmanma duvarı var. Onu bir tırmanalım. Tırmanamıyoruz. Peki. Şöyle bir alttan bakalım, bir şeyler mi yapacağız? Ne yapacağız ki burada? Yani ne kadar zor olabilir diyeceğim ama bayağı zor gibi gözüküyor. Yana atlamaya çalışıyorum, atlayamıyorum. Olmuyor ya abi, çok zor ya. Ha tamam, çok güzel köşeden çıktım. E bir daha mı köşeden çıkacağız şimdi? Aynen öyle. Oba, bayağı güzel oldu bu ya. Hayır. Ne? E çıkılıyor. <laughs> Bir an düşeceğim sandım da neyse tamam, güzel toparladım orada. Evet, her zaman gibi yine kırmızı bloklar atlayacağız. Derken üstüne atladım bu arada. Kırmızı bloklar atlamamamız gerekiyormuş zaten. <laughs> Yanlışlıkla doğru olanı yaptım gerçekten. Nasıl ya checkpoint? Bir dakika. Ama bir şey diyeceğim, bu checkpoint sahte mi yani? İleride de bir checkpoint var. Gizli yol var mı? Yok gibi. Şöyle geçelim. E varmış. Peki. Güzel. Bu gerçek checkpoint oldu. Şimdi acaba boşluklardan mı derken önümdeki arkadaş atladı zaten. E düz bir şekilde atlayamıyoruz. <laughs> Tamam, düz bir şekilde atlayamıyoruz. Soldan geçiliyor mu? Geçiliyor. Şu ama oradan geçilmiyor. Demek ki burada gizli bloklar var. Tamam, vazgeçtim. Sağdan atlayacağım. Evet, bir daha atlayamadım.
Atlayamıyorum ya orayı. Aa arkadaş, yok mu bunun bir şeysi ya? Evet. Evet oldu. Düz atlar mıyım? Oh tamam, oradan düz atlamak gerekiyormuş. Yeni checkpoint geldi böylece. Uh birazcık zorladı ya. Şimdi normal parkur olsa grileri atlarım ama öyle yapmayacağım. Kırmızıya gideceğim direkt. Şöyle kırmızıya atlasak. Atladım. Çok güzel. Üstteki kırmızı kurtarır mı? Kurtardı hocam. Çok güzel oldu. Ve evet, havada durdum. Şahitlerim var. Şöyle hemen checkpoint alıyorum. Ve şöyle bakalım kaçak kat var mı diye. O zaman zıplayarak devam ediyorum buradan. Peki olmadı. Sağ sol atlayacağız ya. Yapacak bir şey yok. Zaten bir şey gözükmüyor. O zaman bir de sol tarafı deneyelim. O da olmadı. Var kesin bulmam lazım bunu artık. Atlayacağım ya tek tek, yapacak bir şey yok. Hayır burada nasıl bir şey düşünülmüş olabilir onu çözemedim ya. Hani hayda. <laughs> Hani sağ sol denedim de bu kadar köşeleri açıkçası denemek aklıma gelmemişti. Ya var ya, böyle bir şey olabilir mi? Tamam şöyle şimdi hizalayacağız şuradan. Zaten direkt zıplayacağım, yapacak bir şey yok. Oh süper. Hemen o zaman yenisi. Hı? Neyse lan, yeni checkpoint almıştım da buradan gideriz o zaman. Artık görünmez şeyler tahmin edilebilir olmaya başladı. Ee, yapacak bir şey yok herhalde, içine gireceğiz. Bayağı genişmiş orası. Şöyle alttan bir şey görebilecek miyim acaba ya? Shift lock bug'ı kullansam ama shift lock bug'ıyla buradan hiçbir şey <laughs> gözükmüyor. Shift demişken şöyle basalım o zaman. İçine girdim şu an. Aa, içine değil aslında, bunun katmanları varmış ya. Ee, böyle dümdüz geçebiliyor muyuz buradan? Bayağı geçiyoruz yani. Derken patladım. Ha ilkinde atlamak gerekiyor. Sonra böyle bloklardan geçeceğiz. De ben bir yerde düştüm ya bu arada. Tekrar düşmek istemiyorum. Ama yine düştüm. Koyu green'in orada bir numara yapmak gerekiyor. Şöyle gelelim hızlıca. Geldim. Aa geçtim. Var ya hiç beklemiyordum ya. Harbiden hiç beklemiyordum. Neyse devam edelim. Şöyle olmadı. Ee, o zaman bunların yanından geçeceğiz. Bu şekilde olacak. E şimdi zıplamadan buraya nasıl geçeceğim o zaman? Arkadaş kaç dakika oldu ya? Acaba zıplamadan direkt geçer miyim ya? Harbi geçtim. Oh şöyle hocam bir müsaade etsen. Olmuyor değil mi? Yok ya, bayağı bir deneme yaptım artık. Dayanamadım, en son sordum, bu şekilde böyle yanlaya yanlaya geçmemiz gerekiyormuş. Ay çok güzel. Hatta şöyle zıplayarak devam edeyim. Belki daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz bu sayede. Bir de burada gizli bir başarım daha olduğu söyleniyor. Sanırım bunun içine girmek gerekiyor ama dur bakalım. Evet girdim, çok güzel. Soldakinden girmek gerekiyormuş ya. Ve bu şekilde bir rozet daha gelmiş oldu. Hop tekrar çıkıyorum. Eee üstüne mi atlayacağız? Yok. Nasıl geçtim anlamadım ki. Ama geçmemişim zaten. Ama geçmiştim. Bunlar herhalde lazer ya. Ben sanki böyle uzayan lazerler olduğunu düşünmemiz gerekiyor burada. Şöyle geçebilirim. Seni de şöyle geçebilirim. Buradan nasıl geçeceğiz ya? Ne? Rozet derken nasıl yani? Şu an sanırım bir rozet aldım ama anlamadım. İçinden geçsem. Aha çok güzel. Şöyle yana doğru. Bir de şöyle bir dakika ya. Aa yeni aldım. Secret Block denen bir achievement geldi bu sefer de. Bir de şuradan şöyle dolanıp içeri girmem yok mu? Var. Oy çok güzel oldu. Buraya geldiği zaman şuraya mutlaka düşün. Burada bir tane gizli blok geldi. Evet yeni bir checkpoint. Burada bir muhabbet var büyük ihtimalle ama anlamadım ya. Şimdi direkt bunların üstüne zıplarım ben. Bir şey yapacağız ama ne yapacağız? Sağlam devam ediyorum. Demek ki burada gizli bir yol var. Evet bir arkadaşımız bana shift lock bug'ını kullanmam gerektiğini söyledi. Bu arada bayağı zor ya bunu yapmak. Yani çünkü sürekli şu kırmızı alan çıkıyor. Aa, burası çok zor abi.
Evet, görüşüm resmen gitmiş durumda şu anda. Öyle random atarak gelmeye çalışacağım yani. Zıplasam olur mu? Oldu. Harbi var ya, stres oldum ya. Güzel. Sağdan geçtik. Şöyle sol. Demek ki burada random atıyoruz böyle. Labirent var. Görünmüyor bloklar. Değil mi? Bu herhalde burada bug yemez ya. Evet, yeni bir... Ha? Ya ama bak burada yapılmaz şimdi bu. Evet, burada tekrardan bir yardım alacağım. Çünkü buraya geçemiyorum. Abi de burada kaldım ya. Yani var ipuçları olmasa burayı herhalde hayatta geçemezdim. Şöyle sağdan sağdan devam etmek gerekiyormuş. Orada oraya da buradan atlayabiliyoruz. Tamam, elim alıştı artık ya. Yani ne diyeyim ki, gayet güzel olmuş bu arada ama. Şöyle yapsak. Ay, geçtim. Çok da güzel geçtim. Yukarıda bir şey gördüm demin. Aa, yeni bir labirent daha ve bunlar yeni lazerler oluyor büyük ihtimalle. Şöyle yapacağız. Evet, bu şekilde aman değmeden devam etmem gerekiyor. Güzel geldim bak buraya kadar. Ee, bundan sonra da şöyle devam etmem lazım da. Şimdi bak ne yapacağız burada? Çizgiye değmemem lazım. Yani burayı çok yavaş geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Yanmak istemiyorum tekrar. Evet. Oh be. Şimdi önümüzde iki tane yol var. İkisini de denemeyeceğim var ya. Harbiden denemeyeceğim ya, yeter. Şöyle kenarından atlayacağım yine. Soru işaretiyle alakalı bir şey var herhalde ya. Ha? Tamam, çok güzel. Devam et. Evet. Ay. Çok güzel oldu. Hani bir başarım elde etmek için böyle bir gizli blok var mıdır diye falan baktım ama herhalde yok. Sanırım bu arada bu son aşama. Ee, bir şey olmamış ki burada. Tamam. Şöyle bir düz atlayalım. İlk dünyada mesela parkurun sonunda böyle dümdüz bir yer vardı. Acaba yürümem mi gerekiyor? Ha, düşün düşün düşün. Hangi köşeden insem? Ee, gizli bir geçit falan bakıyorum. Hatta acaba bu checkpoint'i almayıp yukarıdan farklı bir şekilde mi geçmek gerekiyor ya? Çözemedim. Ne? Nasıl yani? Işınlandım abi bir anda. Peki şimdi buraya geçince bitecek mi yani oyun? Harbiden bayağı bir tedirgin oldum ya. Sanki şöyle son anda yanacakmışım gibi his var şimdi. Acaba sağdan soldan atmaya falan mı çalışsam bilmiyorum ki. Geçeceğim ya. Hah, neyse tamam, başıma bu sefer hiçbir şey gelmedi. Bu ne? Ha bir dakika, tamam ya, bu da blokmuş. Hani gizlemişti ya parkuru bir sürü blok. Herhalde burada benim kaçırdığım bir iki tane blok oldu. Yani zaten yarım saat içinde zar zor bitirdim abi parkuru. Böylece hani sizler de görmüş olun ne kadar zaman harcıyorum. Bu arada beyaz blok varmış. Onu da hemen alalım hep beraber. O da parkurun en başındaymış ki Numacher böyle şeyler yapmayı gerçekten çok seviyor bu arada. Şöyle bakalım bir, aynen. Direkt şu köşeden geçermişim ya. Hiç zıplamaya falan gerek yok. Baksana gözükmüyor ya neredeyse. Ben şunu bir alayım. Tamam, çok güzel aldım. Numacher'in yapmış olduğu Troll Obby'ye gelen son güncelleme bu şekilde. Bu arada madem oyuna speedrun eklendi artık, isterseniz sizlerle beraber bu oyunda böyle çeşitli yarışlar yapabiliriz. Roblox'la alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Troll Obby serisinin devamı için sizden şöyle koskocaman bir like yağmuru bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.